Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin el emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Şimdi faslun ve salatul kusufi. Biz bayram namazlarını bitirdik. Ona dair delil ve hükümlerimizi okuduk. Şimdi sıra güneş tutulması ve ay tutulmasıdır. Ve salatul kusufi, güneş tutulması namazı sünnetun müekkedetun, müekket sünnet. Zaten geçen dersten de biz söyledik müekket sünnet nedir? Yani olduğu Peygamber aleyhisselam mazeretsiz terk etmediği artık fiillerdir diyelim, namazlardır, ibadetlerdir, oruçlardır, zikirlerdir. Yani bir şey müekket sünnet olarak geçiyorsa bizim özellikle Şafiilerin fıkıh kitaplarında onu Peygamber Efendimiz mazeretsiz terk etmemiş. Hatta mesela bunu namaz, sünnet namazlar özelinde söylersek, yani sonradan kaza ettiği sünnet namazlar da bu kapsama giriyor. Mesela geçen okuduğu o hadisi belki hatırlarsın. Burada mı okuduk, başka yerde mi okuduk? Bazen karıştırıyor insan. Ama mesela bir yer okuduk bir yerde diyor mesela Hazreti Ümmü Seleme annemiz, ya Resulallah bu ne namazdan? İkinden sonra Peygamberimiz iki namaz kılıyor. İki rekat sünnet. Diyor işte, böyle işte bazıları gelmişti beni meşgul etti. Ben öğle namazının son iki sünnetini kılamadım. İşte bu o iki sünnettir diyor. Yani bu da gösteriyor ki müekket sünnet kaza edilebilecek kadar Peygamberimizin önem verdiği ve asla mazeretsiz terk etmediği sünnetler. Yani biz hani sünnet deyince böyle hani bazen öyle anlaşıyor maalesef, hani diyorlar Şafiiler sünnetlere önem vermiyorlar. Biraz hani o şey bizde oturmuş yani, aslında öyle değil. Normalde terk etmememiz gereken şeylerdir ama hani sünnettir, farz değil deyip böyle terk edebiliyoruz gibi bir anlayış gelişmiş bizde. Bu yanlıştır yani normalde. Fe in fatet lem tuqda, yani geçerse kaza edilmez. Yani bu namaz özelinde, bu tabi salatul kusuf için diyor. Güneş tutulması, yani hani güneş açıldı artık salatul kusuf kılınmaz yani. Bizim söylediğimiz o kaza hani normal sünnet namazları için biz söyledik. Özellikle o müekket farz namazlarla beraber olan sünnetleri biz kastettik. Ve yusalli li kusufin kusufi şemsi ve husufil kameri, güneşin tutulması ve ayın tutulması için kılar. Rak'ateyn, iki rekat. Kişi iki rekat sünnet kılar. Fi kulli rek'atin kıyamani. Her rekatta iki kıyam var. Şimdi biraz güneş tutulması namazı, ay tutulması namazı normal namazdan farklıdır. Yani Fatiha'yı okuyoruz, rukuya gidiyoruz. Sonra kalkıyoruz bir daha Fatiha okuyoruz, Zamm-ı Sure okuyoruz, bir daha rukuya gidiyoruz. Dolayısıyla her rekatta iki kıyam, iki ruku, iki secde var. Ve dolayısıyla toplamda dört kıyam, dört ruku, dört secde oluyor. İki rekatta. Yutilul kıraate fihima. İkisinde de her iki kıyamda da kıraati artık Yani artık ezberinde olabildiği en uzun süreleri ya da bildiği süreleri peş peşe böyle okuyacak, uzatacak. Ve ruku'ani iki ruku var her rek'atta. Yutilu tesbihe fihima dune sucud. Secdeleri uzatmaz ama rukulardaki tesbihi uzatır. Yani artık uzatabileceği kadar, gücünün yetebileceği kadar. Ve yahtubu, hutbe okur imam. Ba'daha, yani bu iki rekatlık güneş veya ay tutulması namazından sonra hutbeteyni, iki hutbe okur. Şimdi bir nolu dipnota bakıyoruz. Bu konudaki delilimiz nedir? Raval Buhari ve Muslimun an Ayşe radıyallahu anha. İmam Buhari ve İmam Müslim, Allah onlardan razı olsun, Hazreti Ayşe annemizden radıyallahu anhadan rivayet ediyorlar. Kâlet demiş ki Hazreti Ayşe annemiz, Hasafetil şemsu fi ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor Peygamberimizin döneminde güneş tutuldu. Fasalla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bin nas. Diyor Peygamber Efendimiz o güneş tutulduğu esnada insanlara namaz kıldırdı. Fekame featalel kıyam. Yine ayağa kalktı ve kıyamı uzattı. Yani namazdaki kıyamı uzattı. Thumma raka'a, sonra rukuya gitti. Featale ruku', rukuyu uzattı. Thumma kâme, bir daha kalktı rukudan. Featale kıyam. Bu birinci rekattır hala. Yine kıyamı uzattı. Ve huve dunel kıyamil evvel. Tabi birinci kıyamdan daha az uzattı. Yani duna burada aşağısında manasındadır yani. Yani birinci kıyamdan daha az uzattı. Uzattı ama birinciden daha az uzattı. Thumma raka'a, sonra ikinci kez rukuya gitti. Fe'atala ruku', yine rukuyu uzattı. Yine ve huve duna ruku'il evvel. Birinci rukudan daha az uzattı. Thumma secede, sonra secdeye gitti. Fe'atala sucud, secdeyi de uzattı. Thumma fe'ale fi rek'ati thaniyeti, ikinci rek'atta yaptı. Misle ma fe'ale fil ula. Birinci rek'atta yaptıklarının aynısını ikinci rek'atta da yaptı. Thumma nsarafe, sonra çekildi. Ve kad inceleti şemsu, güneş açıldı, tutulma bitti. Fehataben nase, insanlara hitap etti, yani hutbe okudu. Fehamidallaha ve esna aleyh, Allahu Teala hamd etti, sena etti. Thumma kal, sonra şöyle buyurdu. İnne şemse vel kamere, muhakkak ki güneş ve ay ayetani min ayatillah. Allah'ın ayetlerinden, yani Allah'ın varlığını, gücünü, kuvvetini, ilahlığını, yaratıcılığını gösteren ayetlerinden iki ayettir. La yenhasefani li mevti ahadin ve la li hayati. Ne birinin ölümü için tutulurlar, ne birinin hayatı için tutulurlar. Fe izâ ra'aytum zâlike, bunu gördüğünüz zaman, yani güneş tutulmasını ve ay tutulmasını, fed'ullaha, Allah'a dua edin, ve kebbiru, tekbir getirin, ve sallu, namaz kılın, ve tasaddaku, sadaka verin.
Hasafet demek zehbe ba'du zav'iha ev kulliha. Yani ışığının, aydınlığının bir kısmının veya tümünün gitmesi manasındadır. Ve mislu kesufet ya da kesifet, kesifet de hasifet gibidir. Fi ahdi yani ve vafaka hada yevmu mevti veledi İbrahim aleyhisselam. Fi ahdi diyor ya orada. Burada da onu söyleyecektik. Burada söylemiş zaten. Yani Peygamberimizin oğlu İbrahim aleyhisselam vefat ediyor. Vefat ettiği zaman güneş tutuluyor o esnada, yani tavafuk ediyor bu iki vakit. Bazı insanlar diyor ki işte İbrahim vefat etti, Peygamberimizin oğlu, güneş o yüzden tutuldu. Zaten Peygamberimizin burada bunu söylemesinin sebebi odur. Yani güneş birinin ölümü veya birinin hayatı, yani dünyaya gelmesinden dolayı tutulmaz. Allah'ın ayetlerinden iki ayettir. Dolayısıyla bu gözle bakın diyor. Secde yani ey secdeteyni demiş. لِمَوْتِ أَحَدٍ وَقَدْ كَانُوا فِي الْجَاهِلِيَّةِ اِذَا خَسِفَ أَحَدُهُمَا ظَنُّوا أَنَّ عَظِيمًا مِنَ الْعُظَمَاءِ قَدْ مَاتَ. Onlar zannediyor ki cahiliyette yani işte büyüklerden bir büyük ölmüş, o yüzden işte güneş tutuluyor. Böyle zannediyor ki maalesef bu tür cahili düşünceler hala var, hala var. Hatta bizim aramızda bile böyle hurafeler hala var, bir türlü bu atılamıyor. İncellet yani saffet ve ade nuruha, yani açılıyor. Yani ve onun o aydınlığı geri geliyor manasında söylüyoruz.
Hocam limon ahadunu tekrar okuyalım.
Limevti ahadin, birinin ölümü için hadiste geçen, ve kad kanu idiler fil cahiliyeti, yani insanlar fil cahiliyeti idiler, ne idiler?
Hı hı. Hı.
İza hasafe, yani zannu diyeceğiz. İza hasife ahaduhuma, güneş veya aydan biri tutulduğu zaman zannu zannediyordular enne azimen minel uzama, büyüklerden bir büyük. Artı bu kral olur, artı bir bilge olur, bir kahin olur. Yani böyle büyük addettikleri, saydıkları biri kad mate, ölmüştür. Bunun için güneş tutulmuş ya da ay tutulmuş diyorlardı. Ve bu maalesef ya günümüze de hala tesiri devam ediyor. Ve yusirru fi kusufi şemsi, güneş tutulmasında kıraatını gizli okur imam ve cemaat. Ve yecheru fi husufil kameri, ay tutulmasında ise kıraatını açıktan okur. Niye? Çünkü bunlar güneş tutulması gündüz oluyor. Dolayısıyla o namaz gündüz namazı kabul edilir. Ay tutulması gece oluyor. Dolayısıyla gece namazı oluyor. Dolayısıyla gündüz namazları gizli okunur kıraat. Bildiğimiz üzere gece namazlarında kıraat açıktan okunur. Dolayısıyla bu sünnete yine riayet ediyoruz. Delilimiz nedir bununla ilgili? Tabi biz bunu hani söylerken hani tabiri caizse kafamızdan söylüyor da alimlerimiz kafasından söylemiyor. An Semere ibn Cundub radıyallahu anhu kal Demiştir ki salla bina nebiyyü, Peygamber Efendimiz bizimle namaz kıldı. Fi kusufin, güneş tutulmasında, la nesma'u lehu savten. Onun sesini işitmiyorduk. Yani işitmedik. Demek ki kıraatini gizli yapmış. Ve an Ayşe radıyallahu anha, Hazreti Ayşe annemizden Allah ondan razı olsun rivayet ediliyor. Diyor ki ceheren nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fi salatil husufi bi kıraatihi. Peygamber Efendimiz diyor namazında, ay tutulması namazında kıraatini açıktan okudu. Yani sesli okudu. Fe izâ feraga min kıraatihi, onu bitirdikten sonra, yani kıraatini açıktan okuduktan sonra kebbere feraka'a, tekbir getirdi ve rükuya gitti. Ve izâ rafa'a mine'r rek'ati, birinci reka yani secdeden pardon rek'ati demişler, miner rükuyu olması lazım. Rükudan kalkınca kâle semi'allahu limen hamide Rabbena ve lekel hamd. Bunu söyledi. Yani Allah hamd edeni işitti. Rabbena ve lekel hamd. Rabbimiz hamd sana mahsustur. Şimdi fehamlul evvelu ala salati kusufi şemsi ya da fehumilel evvelu. Birincisi diyor ala salati kusufi şemsi, güneş tutulması namazı üzerine hamle edilmiş. Liyenna nihariyetun, çünkü o gündüz namazıdır. Gündüz tavsi gündüz meydana gelir. Ve thani, ikincisi ala salati husufil kamer. İkincisi ise ayın tutulması üzerine hamle edilir. Lienna leyliyetun, çünkü o da gece namazıdır. Bundan dolayı Peygamberimiz ne yapmış? Gündüz güneş tutulduğunda kıraatini gizli yapmış. Gece ay tutulduğunda rivayetlerde geldiği üzere kıraatini açıktan yapmış. Yani açıktan okumuş, sesli okumuş. Bu da bize gösteriyor ki Peygamberimiz namazlarında hani farz namazlarda olduğu gibi gündüz namazlarında gizli, gece namazlarında aşikar okuyormuş. Buna riayet ediyormuş. Burada duruyoruz. Allah razı olsun.